Bizim evlerimizi söke söke bizden aldılar. Bir seneye teslim olacaktı. Güya bir seneye teslim olacak. 7,5 sene oldu ilk verenler. Biz de 4 sene bitti.
5 sene, 5 senenin içindeyiz.
4 sene bitti. 5 senenin içindeyiz. 4 aydır kiralar da yok. Kiralar artık zaten daha 15 bin liraya da ev bulunmuyor. 20'den 25 binden başlıyor evler. Yani mağduruz ki ne kadar mağduruz. Bütün komşular öyle.
65 sene o evin üzerine çalıştık biz. Eşimle var. 65 sene zorla aldılar. Kapıya molozları döktüler. Elektriği suyu kestiler. Bu kadar polisi dayadılar kapıya. Sularımızı elektriği kestiler, aldılar. Madem söz verdiler, niye tutmuyor? İnsan en çok devlete güvenmez mi? Hükümete güvenmez mi? Niye biz böyle güvensizlik yaşıyoruz?
Barınma hakkı anayasal bir haktır ve hakkınızı da sonuna kadar savunun. Biz bu ülkenin vatandaşıyız ve bizim anayasal haklarımızı, barınma haklarımızı vermek mecburiyetindeler.
Devlete güvenelim dedik, toki güvencesi dedik, devletimize güvenelim. Zor bela da olsa evlerimizi verdik. Velhasıl akrabalarımız, ailemiz, kendi ailem olarak 6 aile, akrabalarımız, konu komşularımız, 40-50 senelik komşularımız hepsi perperişan durumda.
Sebebi de tam olarak bilemiyoruz ki verecekler. Güya yalan haberler oluyor bazen. Teslim edeceğiz işte evleri bir ay içinde. Yılbaşı, yılbaşı, bu yılbaşı 5 senedir bitmedi. Bakalım hangi yılbaşı? Bekliyoruz. Hiç de inanmıyorum. Yani bir şey var yani. Bir şey çeviriyorlar ama bilmiyoruz.
toki, Şehircilik Bakanlığı, belediye arasında çok basit bir adi kağıt, bir yazışma sebebiyle buradaki insanlar kiralarını alamıyor. Evlerini teslim alamıyorlar. Bu bir acziyettir. Bu iş bilmezliktir.
Bizim ev sahibiyken kiracı yaptılar. Ev sahibiyken kiracı yaptılar. Haklarımızı helal etmeyeceğim yani. Etmem. Hani zulüm ettiler bize. Zulüm, bu ne zulüm ya? Hükümet insana zulüm eder mi kardeşim ya? Böyle bir şey olur mu?
Buradaki sağlam daireler boş şekilde, eğer biz bu depremi geçirir, bu daireleri verilmeyen insanlar şu anda mevcutta çürük binalarda oturdukları durumda, eğer bu binalar onlara mezar olursa bunların hesabını vermek zorundalar. Bu insanların, bakın, bu insanların katili bizi mağdur edenler. Şu anda bu vatandaşları burada mağdur edenler evlerinde rahat bir şekilde oturuyorlar.
Benim evlerimin depreme dayanıklıydı. Riskli ev, riskli alan ilan edildi. Ne riskli alanı? O evleri yıkabilmek için, orada ev yapabilmek için dinamitler patlatıldı. Bu mu riskli alan? Yıkılamadı, evlerimizi yıkamadılar bir türlü. Riskli alan bu muydu?
Tonlarca dinamit patlatıldı evlerimizin altında yıkabilmek için. Onları yıkabilmek için karşı caddedeki binalara hasar verildi. Orada da insanlar mağdur. Orada da komşularım, akrabalarım mağdur. Bunun vebali kimde?
Evlerimizi aldılar. 6-7 senedir kira diyor. Ev sahipleri huzur vermedi. Kiralarımız 25, kiralarımızı kestiler. Ben bu devlete, millete nasıl hakkımı halal edeyim? Allah hepsini bildiği gibi yapsın. Çok mağdurum. Benim eşim hamallık idi, emeklim yok, param yok. Ben nereye gideceğim şimdi? Nereye gitmem gerek?
Bizi evimiz varken evsiz olduk, dilenci ettiler. Şimdi evlerimizi dileniyoruz, geri dileniyoruz yani. Dilenci ettiler bizi yani. Çok ayıp yani, hakkımızı helal etmiyoruz. 4 odalı evimi aldılar, 2 oda. 2 oda eve razı geldim, onu da vermiyorlar. Yani bu yaptıkları bize razı mı? Sanki savaştayız yani.
Bu ne yani? Ne hale geldik ya? Ne hale geldik yani? Kimi yani bolluktan, zenginlikten geçmiyor, kimi de sürüm sürüm sürünüyor, yerlerde sürünüyoruz artık. Yeter yani, artık yeter diyoruz yani. Ya bizim hakkımızı yani versinler, biz hakkımızı istiyoruz. Kimseden bir şey istemiyoruz. En tabii hakkımızı istiyoruz.